Alanya'nın temel geçim kaynağı turizm. Her yıl binlerce turist geliyor. Her yıl binlerce turiste hizmet ediyoruz.
Gelen bütün misafirler hep Alanya'nın denizin temizliğinden bahsederler. Çok temiz, berrak bir denizimiz var.
Alanya'daki bu güzel sahillerimiz ve temiz denizimiz hep temiz kalsın diye bir yıl önce Okurcalar Atık Su Arıtma Tesisimizdeki kapasiteyi arttırdık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak denizlerimizin ve çevremizin sağlığını korumak için çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bu kapsamda Okurcalar Atık Su Arıtma Tesisinde geçtiğimiz yıl yapmış olduğumuz kapasite artırımıyla birlikte 20 bin metreküp gün olan tesis kapasitesini 28 bin metreküp güne çıkarmış bulunmaktayız. Bu sayede günlük kişi başı tüketimi hesaplayacak olursak günde ilave olarak 20 bin kişinin atık suyunu arıtabilir hale ulaştık.
Tesiste kapasite artırımından önce bir yılda 2,5 milyon litre su arıtılırken kapasite artırımından sonra ise bir yılda yaklaşık 3 milyon litre su arıtıldı.
Belediyemizin yapmış olduğu son kapasite artırımı ve yatırımla birlikte denizlerimiz artık daha temiz. Muhittin Başkan'a bu çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.